URANÜS hakkında kısa ve ilginç bilgiler. URANÜS gezegeninin adı Satürn'ün babası olan Roma tanrısı Uranüs'ten gelmektedir. URANÜS bir gaz devidir ve Jüpiter ve Satürn'den sonra Güneş sisteminin en büyük üçüncü gezegenidir. Gezegenin Güneş sistemi etrafında bir turu tamamlaması seksen dört dünya yılı sürmektedir. Uranüs'ün ekseni doksan sekiz derece eğiktir. Dünya büyüklüğünde bir gezegen ile çarpışması sonucu eksenin kaydığı düşünülmektedir. Gezegenin bilinen on üç halkası vardır. Bu halkalar Satürn'ün halka sistemi gibi geniş ve belirgin değildir. URANÜS, Güneş sisteminin en soğuk gezegenidir. Yüzey sıcaklığı ise eksi iki yüz yirmi dört santigrat derecedir. NEPTÜN hakkında kısa ve ilginç bilgiler. Plüton'un gezegen statüsünün alınmasından sonra Güneş sistemindeki Güneş'e en uzak gezegendir. Roma deniz tanrısı Neptün'ün adını almıştır. Neptün'ün Güneş etrafında bir turu tamamlaması yüz altmış dört nokta sekiz dünya yılı sürmektedir. Neptün'ün yerçekimi Güneş sistemindeki Jüpiter'den sonra en güçlü çekim gücüne sahiptir. Güneş'ten uzaklığı ise dört milyar beş yüz üç milyon kilometredir. Neptün'den uzağa sadece bir uzay aracı gitmiştir. Voyager iki. Neptün'ün etrafında bilinen on dört uydusu ve çok belirgin olmayan bir halka sistemi vardır. Yüzey ısısı ise ortalama eksi iki yüz on dört santigrat derecedir.